Merhaba, bugün boşanmanın çocuk üzerindeki etkilerini ele alacağız. Bir boşanma kararı çocuğun iç dünyasında nasıl izler bırakır birlikte değerlendirelim. Hazırsanız başlıyoruz. Boşanma süreci çoğu zaman yetişkinler için zor ve yorucu bir dönemdir. Fakat çoğu zaman farkında olunmayan ya da ikinci plana atılan bir gerçek var. Bu süreç çocuklar için çok daha karmaşık ve sarsıcı olabilir. Bugün sizlerle boşanmanın çocuklar üzerindeki etkilerini ele alalım. Bu etkileri bilmek, süreci daha sağlıklı yönetebilmek için çok kıymetli bir ilk adımdır. Peki, gelin boşanmanın çocuğun gözünden bakalım. Bir çocuk için anne ve baba sadece bakım veren kişiler değildir. Aynı zamanda onun dünyasının temel direkleridir. Bu direklerden biri ya da ikisi yer değiştirdiğinde çocuk güvende olmadığını hisseder. Bazı çocuklar boşanmayı şöyle yorumlar. Acaba artık beni sevmeyecekler mi? Ben kötü bir çocuk muyum ki böyle oldu? Her şey benim yüzümden mi? Birini seversem diğerine haksızlık etmiş olur muyum? Boşanma çocukta bir belirsizlik duygusu yaratır. Boşanmanın yaş gruplarına göre verdiği tepkiler farklıdır. 0-5 yaş arasındaki çocuklar ayrılığı tam anlayamazlar. Uyku sorunları, ayrılma kaygısı yaşayabilirler. 6-11 yaş arasındaki çocuklar kendini suçlama eğilimi, öfke ve davranış problemi yaşayabilirler. 12-18 yaş aralığındakiler ise aileye karşı mesafe, sadakat çatışması, akademik başarıda düşüş yaşayabilirler. Çocuğun üzerinde duygusal etkileri: kaygı, üzüntü, öfke, güvensizlik ve terk edilme korkusu, suçluluk duygusu, kimlik gelişiminde zorlanma. Sosyal ve akademik etkileri ise okul başarısında düşüş, akran ilişkilerinde bozulma, davranış bozuklukları, sorumluluk duygusunda dengesizlik. Boşanma sürecinde anne ve babanın tutumu çok önemlidir. Açık iletişimin ve güven ortamı önemlidir. Çocukların taraf tutmaya zorlanmaması gerekir. Rutinlerin korunması çocuklar için güven kaynağıdır. Aile içi çatışmalardan uzak tutulmalıdır. Bu süreçte çocuğunuzu olumlu destekleyin. Çocuğun duygularını ifade etmesine izin verin. Ona suçlu olmadığını sık sık hatırlatın. Kalıcı sevginizi gösterin. Eski düzene dönmeye çalışmak yerine yeni bir düzen oluşturun. Boşanma sürecinde çocuklara zarar verebilecek tutumlar. Çocuğu arada bırakmak, annen mi yoksa baban mı haklı gibi taraf seçmeye zorlamak. Bir taraf hakkında olumsuz konuşmak, senin yüzünden bu hale geldik gibi suçlayıcı söylemler. Kavgalarda çocuğu tanık etmek, yüksek sesle tartışmak, bağırmak, güvenli aile ortamı algısını zedelemek.
Çocuğu duygusal desteksiz bırakmak, duygularını ifade etmesine izin vermemek, sen anlamazsın, bu bizim meselemiz gibi dışlayıcı cümleler, sorularını geçiştirmek ya da görmezden gelmek, çocuktan duygusal destek beklemek, sen artık evin erkeğisin, kızısın gibi fazla sorumluluk yüklemek. Son olarak ise boşanma her çocuk için farklı bir deneyimdir. Ailenin tutumu çocuğun bu süreci sağlıklı atlatmasında belirleyicidir. Amaç çocuğun bu süreci en az hasarla atlatmasını sağlamak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.